Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere sırf kendimden haberdar etmek için bir video çekmek istedim. Çünkü kargo hazırlamayacağım. Hafta içerisine kargo almadım. Vardı bir tane, onu gönderdim. Şunlardan bir böyle altlardan yaprak alabilir miyiz bilmiyorum. Çok altlardan çünkü bakın şöyle çürümeler, kurumalar olmuş. Hem sohbet ederiz, hem de şöyle ufak tefek onlara bakarız. Hem de kendimden haberdar ederim. Sağ olun, Allah razı olsun arkadaşlar. Videoyu yapmadığım zaman hemen yazıyorsunuz. Böyle çok bitkiyi küçültmeyeceğim. Nasıl bir şey olduğunu beklemek ve görmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden altlardan bir tane iki tane aldım mı tamam. Bugün bir tane öğrencim anlattı. Instagram'da çok dönen bir video vardı. Böyle yaprakları dizmişler iplere. Dedi ki hocam ben de dedi dizmiştim dedi. Hepsi dedi büyüdü dedi. Aslında özel tür yaprağı olduğu için kıyamıyorum. Denemek lazım. Şu iki bitkiyi birbirinden ayırmış olmak için şu aradaki yaprakları almak istedim. İlk defa özel tür yapraklarımı alıyorum. Böyle çok hazır. Bu biraz büyüsün arkadaşlar. Bu çok güzel bir tür. Şu arkadaştan bir tane alacağım. Birkaç tane. Hatta alıvereyim. Şundan.
Şimdi arkadaşlar şunu şey diye düşünmeyin, hastalık. Şimdi mutlaka öyle yorumlar gelecektir. O hastalık falan değil. Bunları toplar. İnşallah böyle beklemeye alırım. Bakın arkadaşlar, sulandıkça alttan çürüyenler oluyor. Çürüyene kadar alayım. Altlardan çok böyle diyorum ya, bitkiyi küçültmek istemiyorum. Ne olduğunu görmek istiyorum. Toprağa değen şunlar var ya arkadaşlar, şunlar. Bunlar şu hangi tür bilmiyorum. Bu da kendince bir tür. Ama bu altlardan çok böyle verdi. Yavru verdi. Tek elle iş. Benim videolarımı izleyen öğrencilerim oluyor arkadaşlar. Bir gün orada da böyle bir şey oldu. Tek elle şey yaptım. Normal bir iş vardı da mecbura kaldım. Nasıl oldu unuttum şimdi. Tek elimle yaptım şeyde diyor ki benim videolarımı izleyen öğrencilerim, bizim hocamız diyor tek elle iş yapmaya alışıktır diyor. Dedim sen galiba çok video izliyorsun. Evet hocam diyor, hiç kaçırmıyorum.
Şöyle alacağım arkadaşlar. Yavruları olanlar olmuş. Çok güzel yavruları olanlar var. Şu biraz beni tek elle zorlayacak gibi. O yüzden hiç ezmeyeyim. Onu sonra alırım. Ama şunlardan arkadaşlar bakın. Zaten özel türlerin sınırı nereye kadar biliyor musunuz? Özel türlerin sınırı şunlara kadar. Bu taraf zaten değil. Bu taraf böyle güzel olan türlerden benim ektiklerim.
Malzemeleri almayı unutmayın. Kubilay. Malzemeleri unutmayın.
Bunları hepsini koyarım arkadaşlar. Biraz daha yaprak alırım şu kısımdan. Şu arkadaşlar trompetta. Bunun olmadığı yaprağını değil de çiçeğinin kendisini alırım. Bakın trompettayı böyle engelliyor. Ama yaprak altlarının da hep alınması lazım. Çünkü altları yavru dolu. Altları bakın arkadaşlar yavru dolu. Bakın. Şunları almamız lazım ki yavrular büyüsün. Güneş görmeyince formu kayboluyor. Olmuyor yani. Her işin bir usulü mü derler. Evet, her işin bir usulü. Şunu yine şuraya ben böyle dikeyim arkadaşlar. Benim özel türlerin böyle yerleri belli olsun. Bu arada şunlardan biraz büyütüp yavaş yavaş bunu kargolara koymaya başlamak lazım arkadaşlar.
Çünkü çok yaprağı da çıktı. Çok da yavrusu var. Mecburen böyle yaptım bakın. Aslında niyetimde bu kadar yaprak almak yoktu. Şöyle çiçekler. Şöyle. Biraz şundan da almak lazım. Şundan. Bakın. Bakın. Bu şekilde. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. Sadece yaprak alarak zaman geçirmiş olduk ama olsun. Şu güzelliğe de bakın. Bugünlük videom. Bu arada arkadaşlar aeniyumların yapraklarını da deneyecektik. Ama neydi? Toprağa sokmamız gerekiyordu. Usulü buydu. Aldığınız anda şöyle toprağa sokmanız gerekiyordu. Bir de videoyu yapmadan önce aklımda ne vardı biliyor musunuz? Aklımda şu saksı vardı arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel olmuş. Bugün işten gelirken bunu bir bakayım diye düşündüm. Bu da bayağı bir susuz kalmış ama bakın sen bilirsin kargosunda gidecek kadar burada bu bonbon şekerlerinden olmuş. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. Bakın buraya bunları ekmiştim. Şaşırtma usulüyle çok güzel olmuşlar. Birazcık daha büyüsünler, canlansınlar. Sen bilirsin kargolarını arkadaşlar son hızla devam etmek istiyorum. Ama biraz böyle bitkiler büyüsün, hale yola gelsin istiyorum. Gönderdiklerim de bir şeye benzesin istiyorum. Örneğin küçük bir şey, mesela şunu gönderirsem yanında göndereceğim büyük bir şey olsun istiyorum. Çünkü boy boy bunlar arkadaşlar. Boy boy. O yüzden bakın mesela küçücük bir siyon bile böyle çok büyüyüp bu boyutlara alabiliyor yani. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.